Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle simli, şöyle yakından göstereyim belki fark edebilirsiniz. Simli Nako'nun Angora bir ipi var. Ee, şal veya yelek için tercih edebileceğiniz ince narin bir ip. Dilerseniz iki şişle, dilerseniz tığ işi çalışabileceğiniz e, güzellikte çok da kaliteli bir ip. E, ipim e, yüz gramda beş yüz kırk metre uzunluğunda, oldukça ince. E, iki buçuk ile dört numara şiş arasında tavsiyede bulunmuşlar. Şöyle göstereyim hemen üzerini. E, ben bugün üç numara şiş kullanacağım. Çünkü bu kalınlıkta iplerde üç numara şişin çok iyi sonuç verdiğini düşünüyorum. Siz dilediğiniz kalınlıkta ip tercih edebilirsiniz. İpinizin üzerinde belirtilen kalınlıkta da şiş kullandığınızda güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. E, hemen modelime geçmek istiyorum ilmeklerimi atarak. Modelim de güzel çeyizlik bir model olacak. Yine yelek modeli. E, beşin katları olacak şekilde ilmek atıyoruz. Üzerine de fazladan dört ilmek atıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. E, on dokuz ilmek atsak yeter herhalde. üç dilim üzerinden modeli anlatalım. E, modeli anlatırken arkadaşlar küçük bir parça anlatıyorum ama siz dilediğiniz sayıda ilmek atarak başlayabilirsiniz. beşin katı artı dört ilmek olacak. Hemen biraz netleştirelim. iki tane oldu. İlmeğim üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ilmek şu an bizim için yeterli. Küçük bir anlatım yapacağım. on dokuz ilmek üzerinde üç, üç kez modeli tekrarlayabiliriz. Hemen diğer yönden başlıyorum. Burada arkadaşlar kenar ilmeğimi de ters örerek bir sıra ters örgü örüyorum. Bu bir sıra ters örgü ben şu anda lastik yapmadığım için bunu tercih ettim. Lastik yapacaksanız eğer istediğiniz lastiğinizi yapın. Ee, daha sonra ben model anlatımına başladığımda direkt modele başlayabilirsiniz. Ama şu an ben lastik örmeyeceğim. Bu model altına lastik istemiyor ama sevenler yapabilir. Bu şekilde bir sıra ters örüyorum. İlk sıramda dönüşte de bir sıra ters öreceğim. Sonra hemen modelimi yerleştireceğim. Tüm ilmeklerimi ters ördüm. Son kalan kenar ilmeğimi ise düz örüyorum. Kenar ilmekleri muntazam ilerlesin diye. Şöyle küçük bir parça oldu. Siz de küçük bir parça hazırlarsanız eğer ipinizle e, modelin esnekliği hakkında, modelin e, sünmesi ya da derli toplu durması hakkında fikir sahibi olursunuz. Ona göre istediğiniz büyüklükte başlarsınız. Yine kenar ilmeğimi örmeden geçirdim. İpimi öne alıyorum. Bir sıra daha ters örüyorum. Hemen şöyle ters örgümü tamamlıyorum.
İp o kadar hoşuma gitti ki gerçekten. Yavaş gidecek biliyorum. Yelek örmesi falan biraz vakit alacak. İp narin ince olduğu için ama yine de çok beğendim gerçekten. Daha önce kanalıma bakabilirsiniz bu ipten. Anneme ben yelek örmüştüm tığdan tığ işi. E, o zaman da çok keyifli örmüştüm. Yumuşacık bir ipti. Bazı simli iplerde sim e, böyle örerken parmaklarınızı tahriş ediyor ama bunda hiç öyle bir sorun yaşamadım. Ben çok rahat örülüyor. E, çok beğenmiştim. Bu şekilde ters ördüm. Son kalan kenar ilmeğimi düz örüyorum her zaman. Şöyle iki sıra yaptık. Eğer siz lastik yapacaksanız benim bundan sonra anlattığım kısmı lastiğinizin üzerine yapabilirsiniz. Birlikte hemen başlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu an modele başlıyoruz. İki tane ters ilmek ördüm burada. İki tane ters ilmeğimin ardından iki ters örgümüzü yaptık. İpimi öne aldım. Burada üç tane ilmeğim var. üç ilmeğimi birden ters örüyorum. Biraz şurayı geniş tutun. Bir kez sardım. Aynı üç ilmeği tekrar ördüm. üç ilmek oldu şişimin üstünde. Yine bir kez sardım dört. Yine bir kez ters ördüm beş. beş ilmek olduktan sonra soldaki şişimden üç ilmeğimi çıkartıyorum. Buradaki beş ilmekten birinci ilmek değil ikinci ilmeği alıyorum. Şöyle kaydırdım öne. Soldaki şişimi aldım. Sonra bunu tekrar şöyle arka tarafından ön tarafına doğru tekrar sağa geçirdim. Şimdi yeniden yapacağım ama önce bir, iki tane ters örgüm var. İki ters örgümü ördüm. İpimi öne atıyorum. Burada üç tane ilmeğimden girdim. Bir defa ters örüyorum. Biraz ilmeğimi uzattım. Sardım. İkinci kez örüyorum. Sardım. Üçüncü kez örüyorum. Böylece şişimin üzerinde sağdaki şişime beş ilmek, üç ilmekten beş ilmek yapmış olduk. İkinci ilmeğimi tuttum. Geri kalan ilmeklerin üstünden geçirdim. Sonra sağdaki şişimle onu ön yüzden değil arka yüzden girerek tekrar aldım. İki tane ters örüyorum. Bu şekilde. Yeniden ipimi öne attım. Burada üç ilmekten giriyorum. Ters ördüm üç ilmeğimi. Sardım. İkinci kez ters ördüm. Sardım. Biraz da ip saralım. Üçüncü kez ters ördüm. Üç kez ters ördüğümüzde sardığımız ilmeklerle beraber beş ilmek oluyor. Çıkardım soldaki şişimden. İkinci ilmeğimi tutuyorum. Öndeki ilmeklerin üstünden geçirdim. Sonra arka taraftan ön tarafa doğru tekrar aynı şişime tekrar aldım. Kalan iki ilmeğimi ters örüyorum.
Burada kenar ilmeğimi de düz. Bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada aslında şu an arttırma yaptık. üç ilmekten beşer ilmek çıkarttık. Geri dönüş sırasında bu çıkarttığımız ilmekleri düzelteceğiz. Geri döndük. Sayımızı sabitleyeceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada arkadaşlar düz gördüğüm ilmeklerimi düz örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Ters gördüğüm ilmeklerde şu çevirerek aldığım ilmeği başta tek ters örüyorum. Sonra iki ilmeği birden sıradaki ilmeklerden ikisini birden ters ördüm. Kalan ikisini birden yine ters ördüm. Yine üç ilmek üç ilmeğe dönüştü. İki tane düz örüyorum arada kalacak olan ilmekleri. Çevirdiğim ilmeğimi tek başına ters örüyorum. Kalan iki ilmeği birleştiriyorum. Ters örüyorum. Yine kalan iki ilmeği birleştiriyorum. Yine ters örüyorum. İki ilmeğimi düz ördüm. Ara olan ilmekler, arada kalacak olan ilmekler. Çevirdiğim ilmeğimi tek başına ters örüyorum. Diğer iki ilmeğimi birlikte ters ördüm. Kalan ikisini tekrar birlikte ters ördüm. Yine üç ilmeğim üç ilmek oldu. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şöyle model birazcık kendini gösterdi. Şimdi burada arkadaşlar şu anda iki sıra ördük modelde. Kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. Bu sırayı iki ters iki düz şeklinde, pardon iki ters üç düz şeklinde örüyorum. iki ters, modelimi kurduğum bölümde üç düz. iki ters, modelimi kurduğum bölümde üç düz. Yine iki ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şöyle oldu. Birazcık model göründü. Şöyle yakından göstersem çoğaldıkça daha iyi görünecek. Yeniden arka yüzü döndük. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada yeniden düz gördüklerimi düz, ters gördüklerimi ters örüyorum. O da iki düz, üç ters demek oluyor. iki tane düz, model kurduğum yerde üç tane ters. iki tane düz, model kurduğum yerde üç tane ters, iki tane düz ve kenar ilmeğim de en son düz örülüyor. Bu şekilde yaptık. Şu an modelimizi bir kez kurmuş olduk. Arkadan görüntü bu şekilde. Ön yüzde modelimiz şöyle oluştu. Göz göz. Hemen yeniden bir kez daha kuralım modelimizi. Modelimizi kurarken arkadaşlar dediğim şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ters ilmeğim var. Bu ters ilmek zaten alttan gelişini göreceksiniz. Terslerimi ters ördüm. Modelimi kurma aşamasında ipimi öne attım. Sıradaki üç ilmeği birden bir kez ters örüyorum. Biraz daha yakınlaştırsam.
Sardım. Bir kez daha ters örüyorum. Sardım. Üçüncü kez ters örüyorum. Bu şekilde yaptık. Üç kez ters ördükten sonra şişimden çıkarıyorum. Sağ taraftakinden sağ tarafa geçiriyorum yani. İkinci ilmeği tuttum. Öndeki ilmeklerin üstünden atlattım ve şöyle ters yönden tekrar aynı şişime geçiriyorum. İki tane ters örgüm var. İpimi öne alıyorum. Yeniden modelimi kuracağım. Burada üç tane ipimi birden alıyorum. üç ilmeğimi ters ördüm. İkinci kez ters ördüm aynı ilmekleri. Yine sardım. Üçüncü kez ters ördüm aynı ilmekleri. Üç kez ters örünce şişten çıkarıyoruz. Buradaki ikinci ilmeği tutalım. Öndeki ilmeklerin üstünden atlatalım. Sonra yine sağdaki şişimizle şöyle arkadan öne doğru, bir daha göstereyim. Arka taraftan ön tarafa doğru alıyoruz. Yine iki ters ilmeğim var. İpimi öne attım. Buradaki üç ilmeği birden ters ördüm. Bir defa sardım. İkinci kez ters ördüm. Bir defa sardım. Üçüncü kez ters ördüm. Şişimden çıkarıyorum. Hemen ikinci ilmeğimi tuttum. İkinci ilmek zaten şöyle baktığınızda biraz belli oluyor. Sarılan ilmek olduğu için yan tarafa geçirdim onu. Sonra yine bu şekilde tuttum. Yeniden iki tane ters örgümü örüyorum ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde yaptık. Şimdi geri dönüşünü yapalım. Arttırdığımız ilmeklerin sayısını ayarlamamız gerekiyor dönüş sırasında. Hemen kenar ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İkinci kez kuruyoruz şu anda. İki tane hemen düz ilmeğim var. Görerek örüyorum. Tek kalan ilmeğimi, çevirdiğim ilmeğimi ters ördüm. Kalan iki, kalan dört ilmeği ikişer ikişer ters örüyorum. İkisini birden ters ördüm. Yine ikisini birden ters ördüm. İki tane düz. Çevirdiğim ilmeğim ters. Bu iki ilmeğimi birden ters örüyorum. Bu diğer iki ilmeğimi yine ters örüyorum birlikte. beş ilmeğimi yine üç ilmeğe çevirdim. Sırada iki tane düz ilmeğim var. Çevirdiğim ilmeğimi tek başına ters örüyorum. Bu iki ilmeğimi şöyle birleştirip ters örüyorum. Diğer iki ilmeğimi yine birleştirip ters örüyorum ve iki düz ilmek, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bu şekilde yaptık arka yüz. Ön tarafta da şöyle bir görüntü vermeye başladı model. Hemen kenar ilmeğimi yine örmeden aldım. iki ters, üç düz şeklinde. iki ters, üç düz.
iki ters, üç düz, yine iki ters, kenar ilmeğimizi de düz ördüm. Bir de bunun dönüşü var. Dönüşü yaptığımızda dört sırada ilerliyor zaten model. Modelimiz tamamlanmış olacak. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm gibi iki tane düzüm var. Düzleri düz örüyorum. Ters gördüklerimi üç tane tersim var. Ters örüyorum. Düz gördüklerimi düz ördüm. Ters gördüğüm ilmeklerimi ters örüyorum. İki kez modeli kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi ben küçük bir parça hazırlamıştım. Onu da göstermek istiyorum. Daha farklı bir renkle. E, model çok güzel oluyor bence. Denemenizi öneriyorum. Arka yüz bu şekilde. Ön yüzde de şöyle göstereyim arkadaşlar. Ön yüzde de görüntüsü böyle oluyor. Hemen ben diğer hazırladığım parçayı da göstereceğim size. O parça da oldukça güzel oldu. Daha farklı koyu bir renkle. Şöyle koyu değil aslında ama yaptığımız ipe göre biraz koyu. Bu şekilde yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yelek modeli olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Ben bugün angora iple çalıştım ama bebek yünüyle de bebek yeleklerinde çok güzel sonuç veriyor. Her şekilde düşünülebilir. Şimdiden herkese kolay gelsin.